Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir önceki dersimizde i'rabı anlatmıştık. İ'rab, hareke, harf, hazif şeklinde gerçekleştiğini ve bunların da kısımlara ayrıldığını ifade ettik. Mu'rabın nevileri dedik ki 9'dur. Yani bu 10 i'rab 9 mu'rabte gerçekleştiğini ifade ettik. Tabii ki hareke kısmını anlattık. Dedik ki i'rab, yani harekeyle olan i'rab ya tam i'raptır. Yani raf'in damme, nasbı, fethe, cerri, kesre ile olandır. Bu da müfret, munsarif ve cem-i mükesserde olduğunu beyan ettik. Bir de cem-i mükesserde olduğunu ifade ettik. Ve hatta dedik ki bu harekeyle olan i'rabımız nakıstır. Nakıs da iki kısma ayrılır. Bir kısım raf'i dammeyle, nasbı cerri ise fetheyle olur. Bu da gayri munsarif olan gayri munsarif isim. Yani tenvin ve cerri kabul etmeyen isimde olur. Diğer kısım ise raf'i damme, nasbı ve cerresi ise kesreyle olandır. Bu da cem'i müennes salimde olduğunu belirttik. Yine bu sefer yani i'rabı tam olan, harflerle tam olanı ifade ettik. Tabii ki harflerle i'rabı tam harflerle olanlar ne şekilde gerçekleşiyor? Bu mu'rab isimler. İ'rabı ne şekilde gerçekleşiyor? Raf'i vavla, nasb-ı elifle, cerriye ile olur. Bu da Esme-i Sitte. Esme-i Sitte üzerine konuştuk dün. Bunları ifade ettik. Tabii ki harflerle olan i'rab ya tamdır. Esme-i Sitte'de olduğu gibi ve tanakıstır. Nakıs nasıl olur? Ref'i vavla, nasbı ve cerriye ile olur. Bu da cem'i müzekker salimde olur. Şimdi bir de tesniyede olur. O da tesniyenin raf'i elifle, nasbı ve cerriye ile olur. Tabii ki tesniye ve kile gibi kelimelerde. Şimdi üçüncü kısma geldik. Bu üçüncü kısım nedir? Yani hazifle olan. Yani hazifle olur. Ya hazif ya harekenin hasfi olur ya da harfin hasfi olur. Yani harfin izalesi olur. Harfin kaldırılmasıyla gerçekleşir veyahut harekenin kaldırılmasıyla gerçekleşir. Okuyalım. Veselisu üçüncü kısım. Üçüncü kısım dediğimiz hani dedik ya i'rab ya harekeyle olur, ya harfle olur, ya hazifle olur. Hazife geldik. Veselisu la yekunu olmuyor illa temmel i'rab. Ancak tam i'rabla olur. İrabı tam olur. Ve huve bu da kısmeni iki kısma ayrılır. Yani i'rabı tam olan yani hazif iki kısma ayrılır. Kısmun bir kısmı raf'uhu bid dammeti raf'i dammeyle ve nasbuhu bil fethati nasb haleti fethayle olur. Ve cezmuhu cezmi ise bihasfil hareketi harekenin hasfiyle olur. Evet. Ve huve bu da El fi'lul mudari'u lezî lem yettasil bi ahirihi damirun. Ve huve, yani bu i'rab, raf'i dam, nasbı fethe ve cezmi ise harekenin hasfiyle gerçekleşen kısım nedir? El fi'lul mudari'u. Fi'li mudari'tir. Hangi fi'li mudari'? Ellezî, öyle fi'li mudari' ki lem yettasil bi ahirihi damirun. Sonuna damir bitişmeyen fi'li mudari'tir. Fi'li mudari'te olur. Ve huve, bu fi'l mudari'in sonu harfun sahihun. Sonu nedir? Sahih bir harftir. Yani sonunda illetli bir harf yoktur. Sahih bir harf vardır. Nahvu ne gibi? Nuhibbu en nuşfe'e ve lem nuhram. Nuhibbu istiyoruz. En nuşfe'e şefaat olunmayı. Yani bazılarının bize şefaat edilmesini istiyoruz. Bundan hoşnut duyuyoruz. Ve lem nuhram mahrum olunmamayı yine arzu ediyoruz, istiyoruz. Bakın normalde nuhibbu nedir? Fi'l mudari'tir, değil mi? Sonunda ne yoktur? İllet harfi yoktur. Sahih bir harf vardır. Bunun refi ile olmuş arkadaşlar? Damme ile olmuş. Yansuru gibi. Peki neşfe'e şefe'e yeşfe'u idi. Başına nasb edatı gelmiş, en gelmiş. Ne yapmış? Onu nasb etmiş. Yeşfe'u idi, neşfe'u olmuş. Nasb haleti fethe olmuş. Nuhramu idi. Hurime yuhramu. Değil mi? Burada da ne olmuş? Hareke gitmiş. Yani cezb haletinde, cezim halinde ne olmuş? Harekesi gitmiş. Harekesi kaldırılmış. Evet. İşte bu tür i'rab nedir arkadaşlar? Yani bu yukarıda saydığımız hani i'rab ya harekeyle olur, ya harfle olur ya da hazifle olur. İşte tam hazif dedikleri kısım budur arkadaşlar. Bir raf'i dammeyle olur. Ondan sonra nasbı fethayle olur. Cezmi ise cezm haletinde ise harekenin izalesiyle olur. Bir kısım bu şekildedir. Yani dedi ya iki kısma ayrılır. Evet. Birinci kısmı anlattık. İkinci kısım nedir? İkinci kısım ve kısmu raf'u bid dammeti raf'i damme iledir. Ve nasbuhu bil fethati nasbı fethe iledir. Ve cezmuhu bi hasfil ahiri. Ve cezmuhu cezmi ise neyledir? Bi hasfil ahiri. Sonunun hasfiyle olur. Yani sonunun son izalesiyle kaldırılmasıyla olur. Evet.
Ve zâlike bu i'rab, bu kısım nerede gerçekleşiyor? Nerede oluyor? Ve zâlike el fi'lul mudari'u lezî lem yettesil bi âhirihi damirun. El fi'lul mudari'u fi'l mudarite olur. Hangi fi'l mudari'? Ellezî lem yettesil bi âhirihi damirun. Sonuna damir bitişmeyen. Ve huve onun sonunda ne vardır? Harfu illetin. Sonunda ne vardır? İllet harfi vardır. Sonunda harfi illet bulunandır. Mesela nahune gibi Ned'ullâhe Teala en ya'fuvene ve lem yermine finnâri. Ned'ullâhe Teala. Yani Allah'a dua ediyoruz. Allah'tan talep ediyoruz. Neyi? En ya'fuvene. Bizi affetmesini talep ediyoruz Yüce Allah'tan. Başka? Ve lem yermine finnâri. Ve bizi cehenneme atmamasını. Rame atmak. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı. Ayet-i kerimede geçiyor. Enfal suresinde. Ned'ullah Teala, Allah'a dua ediyoruz. Allah'tan talep ediyoruz. Yüce Allah'tan, Teala, Yüce Allah'tan en ya'fuvene, bizi affetmesini. Ve lem, başka neyi talep ediyoruz? Ve lem yermine finnâri. Bizi cehenneme atmamasını talep ediyoruz, arzuluyoruz. Şimdi bakın ned'ullâhe. Ned'u fi'li mudari'tir. Sonunda ne vardır? Da'a yed'u. Da'a yed'u'dan gelmekte. Şimdi yed'u sonunda bakın burada da illet harfi vardır, değil mi? Bunun rafi neyle olmuş? Damme ile olmuş. Tabii ki damme nerede? Damme burada mukadderdir. Yani vav'dan ötürü burada damme zikredilmiyor. Çünkü vav'un üzerinde dammeyi telaffuz etmek ağır olduğundan dolayı burada damme mukadderdir. Yani rafi burada mukadderdir. Merfu'dur ama mukadderdir. Burada da ya'fu idi. Bakın en geldi ne oldu? Ya'fuve oldu. Değil mi? Ya'fu, afe ya'fu sonu vav'dur. O sonunu ne yaptı? Nasb etti. Nun daha sonra ilave edildi. Ned'ullah Teala en ya'fuvene bizleri affetmesini. Afe ya'fu. Bakın en ne yapmış? Kelimenin sonunu nasb etmiş. Yani nasbı fethayledir. Velem yermine finneri. Cezm haleti ise burada da sonunun hasfiyle olur. Dedi ya ve cezmu cezmi bi hasfil ahiri. Sonunun kaldırılmasıyla, hasfedilmesiyle. Burada rame yermi kelimenin sonunda ne vardır? Ya vardır. Lem gelmiş o ya harfini kaldırmıştır. Evet. Şimdi harflerle olan yani cezim dedi ya, yani üçüncü kısım dedi la yekunu illa temmel i'rab, o da iki kısımdır. Onu anlattı. Şimdi dördüncü kısma geldi. Burada وَالرَّابِعُ la yekunu olmuyor illa nâkisel i'rab. Yani ancak i'rabı nakıs olur. Yukarıdaki tamdı. Yani hazifle olan tam olan kısmını okuduk. Bu sefer ise nakıs olan, i'rabı nakıs olan.
Bu da hangisidir? Ve huve bu da el fi'lul mudari'u lezî ittasale bi ahirihi damirun ama gayrun nuni. Ve rabi'u la yekunu olmuyor illa nakısel i'rab. Ancak i'rabın nakısel i'rab oluyor. Yani i'rab burada nakıs oluyor, eksik oluyor. O da hangisidir arkadaşlar? Yani bunu açıklayacak şimdi. Diyor ki el fi'lul mudari'u ve huve bu da el fi'lul mudari'u fi'l mudari'tir. Hangi fi'l mudari'? Ellezî ittasale bi ahiri damirun. Sonuna damir bitişen ancak gayrun nuni, nun dışında damir bitişen. Yani cem'i müennes nunu dışında kendisine damir bitişen fiil mudari'tir. Mesela yansurani gibi. Yansunne olmayacak, tansunne olmayacak. Çünkü oradaki damir ne değildir arkadaşlar? Oradaki damir yani bizzat kelimenin aslındandır. Dolayısıyla öyle bir damir olmayacak. Yansurani gibi olacak. O da diyor ki el fi'l mudari'u fi'l mudari olacak. Ellezî öyle bir fi'l mudari ki ittasale bi ahirihi onun sonuna bitişecek. İttasale bi ahiri sonuna bitişecek. Ne bitişecek? Damirun damir. Nasıl bir damir? Gayrun nuni. Nun dışında bir damir. İşte böyle bir kısım feraf'uhu raf'i neyle olur? Bin nuni. Raf'i nunla olur. Ve nasbuhu nasbı ve cezmuhu cezmi neyle olur? Bi hasfihe nunun hasfiyle olur. Mesela yansunna'daki nun i'rab alameti değildir arkadaşlar. Ancak mesela tesniyedeki nunlar ise i'rab alametidir. Mesela yansurani, yansurani o elif nedir? Faildir. Onun ise i'rab alametidir. Cem-i müenneste ise öyle değil. Cem-i müennesteki yansunne'deki onun damirdir. Dolayısıyla o nun yani i'rab alameti değildir. Örneği okuyalım da netleşir. Nahu el-evliyâ'u vel-ulemâ'u yeşfe'âni yevmel kıyameti. Fenercu en yeşfe'â lene ve lem yu'ridâ anne. El-evliyâ'u evliyalar, başka vel ulemâ'u ulemalar yeşfe'âni şefaat edecekler. Ne zaman? Yevmel kıyameti. Kıyamet günü şefaat edecekler. Fenercu biz de umuyoruz, diliyoruz en yeşfe'â lene bize şefaat etmelerini umuyoruz, umut ediyoruz. Başka velem yu'rida anne ve bizden yüz çevirmemelerini arzu ediyoruz. Bakın mesela burada el evliya vel yeşfe'ani. Bakın yeşfe'ani nedir? Fiil mudari'tir. Sonunda ne yoktur? Cem'i müennes nunu yoktur. Yani evet sonunda ne yoktur? Cem'i müennes nunu yoktur. Damir vardır ama o damir müennes damiri değildir. İşte bu fiil mudari'i nedir arkadaşlar? Bunun raf'i neyle olmuş? Nunla olmuş.
Bakın yeşfe'ani idi. Burada da nasb hali ise neyle olmuş? Nunun düşmesiyle. En gelmiş yeşfe'a olmuş. Yeşfe'ani idi. En gelmiş onun düşmüş. Cezm halinde de nun düşmüş. Bakın yu'ridani idi. Lem geldi. Lem yu'rida oldu. Evet. Böylelikle bu i'rab kısmını, yani i'rabın tahakkuk ettiği mu'rab kelimeleri gördük arkadaşlar. Sümmel i'rabu artık son olarak artık bir malumat verecek. Sümme diyor, sümmel i'rabu bundan sonra. Yani bu amil, ma'mul, i'rabı bildikten sonra şunu da diyor bil. Sümmel i'rabu i'rab. Ekstradan bir malumat veriyor. İn zahara fil lafzi yusemme lafziyen keme fil emsiletil meskurati. Diyor ki i'rab in zahara fil lafzi. Lafızda belirlirse, yani lafızda meydana çıkarsa yüsemme o i'rab isimlendirilir. Ne de isimlendirilir? Lafziyen. Lafzi i'rab olarak isimlendirilir. Ne gibi? Keme fil emsiletil meskureti. Zikredilen örneklerde olduğu gibi değil mi arkadaşlar? Mesela örnek vereyim. Yeşfe'ani. Bakın buradaki i'rab açıktır. Yeşfe'ani idi. Burada da en geldi gitti. Yani gittiği belli oluyor değil mi arkadaşlar? Yukarıda da böyle. Örneklerde hep bunları gördük. Diyor ki böyle bir i'rab eğer lafızda ortaya çıkarsa, belirirse o i'raba lafzi denilir. Ve illem yazhar fil lafzi ve inşayet lem yazhar ortaya çıkmazsa ne i'rab? Nerede çıkmazsa? Nerede çıkmazsa fil lafzi. Lafızda çıkmazsa bel kuddira fi ahirihi bel bilakis kuddira takdir edilirse i'rab nerede? Fi ahirihi o lafzın sonuna takdir edilirse, yani orada bir böyle bir takdir edilirse yüsemme isimlendirilir takdiriyen, takdiri olarak isimlendirilir. Yani o i'rab takdiri olarak isimlendirilir. Yani i'rab ya lafzidir ya takdiridir. Meydana çıkarsa o i'rab lafzidir. O lafzın sonunda o i'rab takdir edilirse o i'raba takdiri i'rab denilir. Nahu ne gibi? Nahu enel asi. Enel asi. Ben günahkarım. Bak asi burada i'rab takdir edilmiş. Asiyu denilmemiş. Neden denilmemiş arkadaşlar? Çünkü ya'nın üzerinde damme yani ötre ağır olduğundan dolayı orada takdir edilmiş. Yani farz yani böyle takdir edilmiş. Yani farz edilmiş. Yani sanki orada bir i'rab varmış gibi. Aslında burada Araplar enel asi demişler. Hani biz de ne yapmışız? Böyle bir kural, yani nahivciler böyle bir kuralın olduğunu belirtmişler. Enel asi sanki orada böyle farz edilmiş. Orada bir i'rabın olduğu farz edilmiş. İşte bu tür i'raba ne denilmiş? Takdiri i'rab denilmiş.
Ve in lem yazhar ve lem yukaddar fi ahirihi yusamme mahalliyen. Ve in lem yazhar, şayet i'rab e, izhar edilmezse, yani ortaya çıkmazsa, ve lem yukaddar, takdir de edilmezse, fi ahirihi, lafzın sonunda takdir edilmezse, yüsemme isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Mahalliyen, mahalli diye isimlendirilir. Yani i'rab ya lafzidir ya takdirdir, takdiridir ya da mahallidir. Evet, nahune gibi tevekkenne ala men la ye'til hayru illa min cihetihi. Tevekkenne, tevekkül ettik. Ala men, öyle kimseye ki la ye'til hayru, hayır gelmiyor illa ancak min cihetihi, onun tarafından gelen. Ancak onun tarafından hayır gelen birine ne yaptık? Tevekkül ettik. Yani ciheti yani ondan yani. Yani yüce Allah'ı kastediyor. Tevekkelle, tevekkül ettik ale men, öyle bir kimseye ki la ye'til hayru, hayır gelmiyor illa ancak min cihetihi, onun tarafından geliyor. Yani hayrın sadece kendisinden gelen birine tevekkül ettik. Bakın şimdi tevekkelle ale men. Şimdi ale harfi cerdir. Men ismi mevsuldur. Ale ne yapmış? O menin başına gelmiş, başında gelmiş. Ancak burada cer yok değil mi? O zaman ne diyoruz? Bu menin i'rabı mahallidir. Ne demek mahalli? Yani şunu kaldırıp mahal, yer demek. Şunu kaldırıp bir isim getirdiğimiz zaman o isim ne olur? Cer olur. Mesela Ali'yi, meni kaldıralım. Bir isim getirelim. Zeyd'in deriz. Değil mi? Amr'in deriz. Umar'in deriz. Dolayısıyla i'rab eğer ortaya çıkmıyorsa bir kelimede ve takdir edilmiyorsa o i'raba ne denilir? Mahalli i'rab denilir. Evet arkadaşlar. Yani gerçekten avamil-i lafzi nahiv ilmini az, öz ve mükemmel bir şekilde özetlemiştir. Yüce Rabbim kendisini gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Çok mükemmel bir kitap yazmış bu konuda İmam-ı Birgivi. Evet arkadaşlar, Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Avamil kitabımızı da bitirdik. İnşallah yine bu ilim konusunda, yani ders konusunda farklı kitapları okumaya çalışacağız. Zaten burada da sizler de göreceksiniz inşallah. Yani nahiv olur ve diğer İslami ilimlerde de bir takım eserleri okutmak istiyoruz. Niyetimiz bu. İnşallah Rabbim muvaffak eder. Yüce Rabbim hakkıyla istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.